Günaydın. Yeni vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Biz şimdi koyunlara gidiyoruz. Vlogumu başlatayım dedim. Saat şu an 1'e geliyor ama tabii evde işlerimizi de hallettik. Ondan sonra çıktık. Koyun gideceğiz.
Neredesin?
Ablamların bağ evinin oraya geldik hayvanlara.
Şey dereye doğru değil mi?
Koyunları biraz hava çok güzel salarız dedik ama Uğur abi bizden önce gelmiş. Hepsi salık değil mi Sami? Ha, koçlar çıkmamış.
Hadi hadi.
Gel gel. Şimdi biraz onları otlatacağız.
Şakir yürü.
Şakir.
Gel. Çık oradan.
Bunlar niye çıkmamış Sami? Ya bunlar da bağırıyor. Yok yanımda size göre bir şey. Beni kahrettiniz ya. Yok annem yok. Olsa vereceğim. Ay benim kuzum. Ablam burada olsaydı onları çoktan doyurmuştu.
Onlar doymayı bilmiyor değil mi?
Niye?
Öyle.
<laughs> Güvercin de şey çatının üstünde. Hadi minnoşlarım, hava güzel, gezin hadi. Hadi Sami kaçırmayalım. Ya dur sen dur.
Yürü.
Hadi yürü. Kibar davran hayvanlara. Ay çok korkuyorlar. Ak kız da orada mamasını yiyor.
Çünkü oradan abi aşağı dere tarafında mısın?
<laughs> Hayır oradan değil diyorum da. He onlar da anladı Nilgün, oradan değil dedin diyor. Gel gelin aşkım bak onlar anlayacak benim güzel sözümden.
Şurayı kapat, buraya tutsana.
Hayır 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 buradan değil. Buradan değil, buradan değil, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa, aşağıya aşağıya. Ha, bak dinlediler, gördün mü? Aşağıya aşağıya. Ya siz ama rotayı bozuyorsunuz. Aşağıya. Köpekten korkuyorlar hayatım bence. Şu kapıdan çıkartamıyoruz şuradan.
Yürü oradan, oradan, oradan.
Aa, bu arada vlogumuza hoş geldiniz dedim mi? Çok özür dilerim. Yeni vlogumuza hoş geldiniz.
Al şunu.
Sefalar getirdiniz. Ben öyle sopayla mı kovalayacağım?
Oradan git.
Buradan geçmek yok. Aşağıya. Lütfen. Siz laftan anlamıyor musunuz? Bak laftan anlamayan hakkı kötektir. Ay. Geldim diğerlerinin yanına. Nasıl güzel güneşte otlarını yiyorlar. Birkaç günde bile hemen o kuzular fark ediliyor, büyüdü.
Ben de burada böyle bir tahta var, ona oturdum.
Bura kimin abi?
Nihayet hepsini bir yere koyduk. Bir yere girdiler yani.
Hikayenin birinin.
Ha, her zaman gel.
Ya gidiyorlar o tarafa. Dağılmayın. Bak herkes annesinin yavrusu yanında gidiyor. Ay bambaşka bir dünyaları var. Şurada küçük bir dere var.
Hatta var ya Sami, dereye doğru bak, orası daha bir yeşillik.
Uğur abi.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim, sen ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsunuz? Bizdeyiz. Nasıl bir pazar?
Ata mesleğine dönmüş bulunmaktayız yine pazar günü.
Evet.
Valla hayatımı
Bak ne demişler? Fatma abla hayatta yaşlanmaz demişler.
benim için mi?
Evet.
Allah razı olsun. Ama gerçekten bu iş, yani biz tabii keyfini yapıyoruz da imkanı olan herkese tavsiye ederim. Yani hani insanlar çok dertliyiz yani hepimiz. Bir şeylerin peşindeyiz ama koyunlar sadece yemenin peşinde.
Ama onları izlemek, onların dünyası nasıl başka?
O çok büyük huzur veriyor.
Çok huzurlu.
Acayip derecede. Ya ben çok mutlu oluyorum buraya geldiğim zaman, koyunların peşine geldiğim zaman. İnanılmaz huzur buluyorum. İmkanı olan herkesin yapmasını tavsiye ederim.
Gelin burada güderiz. Alın koyunuzu, <laughs> keçinizi.
Ha, alın alın gelin. Alın alın gelin.
Alın alın gelin koyunlarınızı, keçinizi. Ay bunlar nereye gitti ya?
Burada orada. Oo, yeşile bak.
Sence nasıl Sami?
Bura kimin?
Koyun gütmek.
Bunlar da
Zevkli.
Huzur verici değil mi?
Kafa rahat. Baksana ses yok, gürültü yok.
kuş sesi, doğa sesi sadece.
He.
Bak ne güzel. Aa şu an kendimi Ayder Yaylası'nda sandım.
Koyunların çan sesi.
Dur ben kendimi konum etiketleyeyim Ayder'de diye. <laughs>
Şuradan aşağı şey gelse, dere gelse bil ayılar yaylası abi.
Ay.
Vallahi ya aynı Ayder Yaylası gibi burası.
Ama bak ağaçta ağaç ev var, görüyor musun ağaçta?
O derenin.
Aa evet, şurada ağaç ev var bakın. Tam karşıda yukarıda. Güneşten görünmüyor ama.
Vallahi hazine buldular sanki koyunlar.
Ha.
Birisi köylüsü falan gütmüyor burada.
Ama burada çok ot var Uğur abi.
Aynen.
<laughs> Derdinde yemek için.
Burada çok ot var.
Hı.
Yavrular serpildi ama abi ya.
Evet evet.
Ay vallahi size de çekiyorum ama ben böyle bakmaya doyamıyorum ya, sanki herkes böyle mutlu olacak sanıyorum. Bak su sesi, koyunların sesi, başka bir ses yok.
Doğa hayatında kim mutsuz olabilir ki?
Evet.
Bilmiyorum yani ama. <clears throat>
Sami yine çok konuşkan bugün.
Her zaman
Karakterli çocuk. Seviyesini bozmuyor.
<laughs> Niye biz karaktersiz mi?
Neyse o. Hayır, konuşmuyor. Adam ezelden beri konuşmuyor. Kamerayı görünce değil yani. Biz kamerada da konuşuyoruz.
<laughs> Kamera kapanınca daha çok konuşuyoruz.
Daha çok konuşuyoruz. Biraz daha rahat bile konuşuyoruz.
Yuvarlan da gel bana. Yayla çiçeğimsin balım. Ay bana doğru geliyorlar. Gelin aşklarım benim. Uğur abi. Uğur abi. Bu taraftan gitmesinler. Uğur abi burada. Sami aşağıda, ben burada. E nereye? <laughs> Ağzında da otlar var.
33.
Gel. Ya bunlar da bizle geliyor bak da ablamın oradan.
30 lirada alsa 236, 400, 630 bölü 3.
Gel gel kızım. Gel kızım. Ya şunlara bakın, güneşi gördüler, bak bak bak. Minnoş. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel. Sami <laughs> kuzularla kediler kardeş oldu.
Onlar hep öyle manyaklar.
<laughs> Bak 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 bak. Ay yiyecekler kediyi. Gel. Ay ilk defa bu kadar yanıma geldiler kendiliğinden. Gel aşkım gel. Gel kuzum. Gel kuzum benim gel. Gel.
Kafasına değil.
Al, al eline, al eline.
Gel gel.
Al bunu.
Gel gel gel. Gel gel kuzum gel. Gel gel kuzum al kuzum. İlk papatyaları da gördüm. Ne güzel. Papatyalar var her yerde. Ay şu bahar gelsin. Ben baharı çok seviyorum. Yazdan da kıştan da. Oo, biraz çamur buralar. İşte şu otoban sesi olmasa buradaki doğanın sesi daha güzel belli olacak. O bozuyor.
Bugün daha iyi alıştım ama bak şöyle ablamlar diyorum. Uğur abiyle Sami önden gidiyor. Ben de arkadan böyle bunları sağa sola kaymasınlar diye sopayla böyle böyle yapıyorum. Korkuyorlar, kaçıyorlar zaten. Ya bak sen <laughs> diyorum ki bak böyle ba bu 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 yapıyorlar.
<laughs> Ne yapıyorlar?
<laughs> Ba bu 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 falan yapıyorlar böyle.
Ya.
He, bu sesi çıkaramıyorum. <laughs> Bir daha yap ne olur, öğreneyim. Bir daha yap.
Hadi hayatım bak gidiyor hayvanlar.
Yürü. Zümrüt Sultan kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne haber anne?
İyi, senden ne haber?
İyi, ben de geldik. Ay yorulduk ama dağ tepe gezerken. Annem de aradı, hemen gelin dedi. Pazılı pide yaptım dedi. Onları kesiyor hatta bize. Nasıl yaptın azıcık tarifini de söyle. Mutlaka çünkü soranlar olacak.
Kat mayalı hamur tuttum. Bir kasecik yoğurt da koydum hamuru tutarken. Ondan sonra bir fincan da sıvı yağ koydum. Ondan sonra hamuru kabarttım. Pazıları da güzelce yıkadım, sirkeli suda beklettim falan işte. Ondan sonra 4-5 tane soğanı incecik kıydım, kavurdum onları. Ispanağın üstüne attım, ıspanağı kavurmadım sadece.
Pazı mı ıspanak mı?
Pazı. Ispanağı da işte pazı. Öyle.
Bir de şey yapmış, kalan hamurdan da hemen katlı paça deriz biz. Ondan yapmış.
Aslında o çok güzel oluyor.
Ben en çok bunu seviyorum zaten. Ellerime bakın, kupkuru olmuş ha.
Keseceğim bak onları.
O kadar rüzgar çıktı ki sona doğru şey yaparken, hayvanları güderken. Çok güzel olmuş ama eline sağlık.
Bak bu da böyle tel tel. Bak.
Çok güzel.
Kat. Kat kat katmer.
Evet, katmer de diyorlar. Biz katlı paça diyoruz işte. Kalan hamuru değerlendiriyor annem. Dünkü vlogumda yoktun, Zümrüt teyzem yok diyenler olmuş. <laughs> Ay canlarım benim ya.
Zümrüt teyze ayaktan fena.
Aman bugün yine bir depresyonda. Bu ameliyatı olmasa mıydım ben? Ben acaba düzelebileceğim mi? Daha ne düzeleceğim? Baksana kalkmış pideler yapmışsın. Daha ne nasıl?
Ya pide yapmak zor bir şey değil ki.
<laughs> Benim için çok zor bir şey.
Ya.
Ne güzel maşallah.
Pide de yapamayacak durumdaysam zaten yat da git çamlığın üstüne.
Çamlık dedi de mezarlık. Tövbe estağfurullah. Hayır hayır, gayet iyiye gidiyorsun. Günden güne hareketlerini yapıyorsun. Doktor süper demiş. Daha ne? Bu herhalde narkoz sendromu bu annemdeki. Düzelemeyeceğim. Ben keşke olmasa mıydım? Aa, hiç annemin hareketleri değil yani. Hiç annem değil sanki.
<laughs> Nazlı diyorsun ha.
Evet, nazlanmaya başladın. Bak, biz sağlam bacakla bu kadar yapamıyoruz.
Bunlar yeter mi size?
Maşallahım var.
Keseyim mi daha yeter mi?
Yok yok Uğur abi sen değer. Ben zaten bir dilim şu katlı paçadan yiyeceğim. Bir dilim ondan yedim. Yeter.
Sen tarlaya mı götüreceksin bunları?
Hayır, onlar gelecekler. Onlar şimdi hayvanları soktuk ahıra. Yemliği kırılmış. Yemliğini tamir ediyorlar. Beni bıraktı Uğur abi, döndü.
Ay anam.
Burada da şey var. Ayran da yapmış. Kaldırak var. Kaldırek nasıl deniyor bilmiyorum. Çiçekli mancar.
Çiçekli mancar diyorlar. Her çeşit diyorlar.
Yani her çeşitte diyen var. Burada da iki poşet, şimdi bunları ayıklayacakmış. Kaldırağı yarın pişireceksin.
Ayıklayayım da suda şimdi o bayağı duracak. Çamuru şeyi şey yapsın. Ondan sonra da bol yıkayacağım. Haşlarım akşamdan. Yarın hazır olur.
Bu Osmanlı zamanında bu şeyi, çiçekli mancarı savaşa çıkmadan bir gün önce bunu yedirirlermiş askerlere. Çok güç kuvvet veriyormuş. Çok, ya kök bitki zaten faydalıdır da.
Baksana hep tomurcuk.
Tazecik ne güzel. Hani bizi bugün o kadar gezdik, ben hep gözüm aradık, hiç göremedim.
Dağın içinde olur o. Bir
Dağın oraya, derelerin oraya indik, hep baktım.
sulak yerde olur. Arkadaşım eşi fındık temizlemeye gitmiş de. O toplamış. O her sene topluyor öyle bana.
Tam eve çıkıyordum, Sami aradı. Dedi ki işimiz bitti burada, ben seni alayım öyle geçelim dedi. Ablama uğrayacağım, ona da pide bırakacağım. Bize de aldım. Kumsala eve baksanıza. Minnoş da burada yanımda. Hır hır gidiyor mutluluktan. <laughs> Çok manyak bir kedi bu ya. Öyle yani, yoruldum ama gerçekten hava güzel, hava çarptı. Yani yorulacak bir şey yapmadım ama güzel. Bak bak tavuğa bakın nereye çıktı. <laughs> Deli ya. Bu hayvanların bambaşka bir alemi var gerçekten. Annem de içeride şuradaki odada o çiçekli mancarları temizliyor. Sonra çıkıp bahçede yıkayacağım onları dedi. İnşallah sıkılmamışsınızdır yine. Çünkü çok bugün şey böyle hani hayvanları, bahçeleri falan çektim. Hani çok fazla böyle içerik olmadı belki ama yine de böyle sık video atmak için geldi benimki.
Merhaba tatlım.
Bu
Bitti mi işin? Baksana Sami.
manyak o ya.
Yanımda oturuyor biliyor musun? Temizlenirim. Yarın pazartesi. Pazar bitti bile neredeyse. Bir ablama uğrayacağız önce Sami. Ondan sonra gideceğiz eve. Ya minnoşlarım burada. Ablama geldim. Ablamın yani Uğur abinin kız kardeşinin ikizleri Çağla ile Çınar.
Sami kalk.
Çağla bana ne diyordunuz siz? Unutmadınız değil mi? Bak bak kahveler dökülür.
Unuttum.
Ama neydi? Ben sizin neyinizdim?
Cici annem.
Evet cici annesi.
Cici annem.
Sami al ablacığım.
Oy çok tatlısınız, sizi yerim ben.
Nerede Sami?
Şimdi
Sami geliyor abla, lavaboya gitti. Ablam bize kahve yaptı.
annem
Türk kahvesi içip eve geçeceğiz. Yeni koltuklar almış, size onu göstereyim. Şu bendeki bu kareli koltuktan o da almıştı. Ben kaplatmadan önceki hali böyleydi ya. O koltuğa kombin bir de şöyle almış. Ben bunu daha çok beğendim ama. Kareliden daha da güzel. Bir de böyle tekli koltuğunu almış.
ben bunu çok beğendim.
Çok mu beğendin?
Bir de bunu çok beğendim.
Bak o ayna da ne güzel olmuş üzerinde abla.
Ben de bunu.
Buraya da böyle masa almış. Şurada benim montum.
Bu senin montun mu?
Evet o benim montum aşkım.
Koltuklarla uyumlu kedimiz var bak.
Ya.
<laughs> Koltuklarla uyumlu kedimiz var diyor ya. Böyle duvar kağıdıyla falan çok güzel olmuş ama.
Gel gel gel.
Ben çok beğeniyorum bu duvar kağıdını.
Animası.
Kim beğendi?
Ben beğendim şu duvarı.
Aa, o duvarı sen mi yaptırdın?
Yok, ben yaptırmadım. Çok yaptırmış, onlar yaptırmış.
Biraz önceden beri her şeyi ben yaptım diyor. Böyle ablamın mutfağıyla açık salonu böyle birleşik halde. Hoşça kalın deyin.
Hoşça kal.
Hadi kahvelerimizi içelim şimdi.
Çınar biraz önce ne dedin sen?
Çağla bulaşıkları yıkayacak. Karımı yıkamayacak.
<laughs>
Oh no! Oh no! No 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 no! Oh no! Oh no! No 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 no! Oh no! Oh no!
Ya Çağla ne diyorsunuz siz birbirinize?
No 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 no!
Çağla sen dayına sürekli bir şarkı gönderiyorsun.
Çınar.
O şarkıyı söylesene.
Oh no!
Hayır hayır, bir tane şarkı gönderiyorsun.
Şşş, duydum.
Söyle.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin.
Vay vay vay, bunlar damar takılıyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Aşkım bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durmaz. Hadi uçur beni buradan. Biz eve mi gideceğiz yani? Aa, biz kahve mi içeceğiz yani? Hayır canım, biz buraya kahve içmeye gelmedik. Oturmaya geldik.
Ama oturmaya geldiysen otur. Ayağa kalkma sakın.
Ayağa kalkmıyorum zaten. Biz burada kahve içeceğiz. Aa, çok çok komiksin.
Çocuklar kahve içer mi?
İçmez canım. Çocuklar kahve içmez. Sen söylüyorsun kahve içeceğimize.
Eve geldik. Şimdi Kumsal bu KFC'nin reklamlarında görmüş. Sanırım hamburger menüsü gibi bir şey. Onu canı çekmiş. Şimdi Sami onu Serdivan AVM'ye götürecek. Orada birlikte yemek yiyecekler. Bir de sivit istiyordu. Ben onu bulamadım Denizlik'ten. Sivit bakacak kendine Serdivan AVM'den. Onlar oradayken ben de biraz ütü yaparım. Etrafı toparlarım. Çünkü yarın pazartesi okul var, iş var. Böyle bir gün geçti işte. Zaten saat şu an 6'ya geliyor. Ben de vlogumu editlerim. Bu akşam yayınlarım. Videoyu sizlerin gönderdiğiniz videoları bu akşam yayınlayacaktım normalde ama bir arkadaşımız Almanya'da karantinadayım, pazartesi çekebilirim dedi. O yüzden onu bekleyeceğiz. Yarın akşam üstüne kadar vaktimiz var. Tekrar yollamak isteyenlere şimdiden teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.